Ne yiyorsun oğlum sen öyle?
Indomie noodle baba.
Indomie noodle ya? Yürü git bildiğin erişte noodle müdül.
Nesi varmış ya, üç dakikada leziz yemek işte.
<laughs> Ha ya noodle demesi zor. Alın düzleştirin de spagetti der.
Ya ne bu sürekli bir ön yargı? Al bir dene bak.
Ya bırak, ne dinleyeceğim el alemin eriştesini.
El alem değil be, Tekirdağ'da üretiliyor bu.
Demek hala peşimizdeler ha? Önce duvar yaptılar, durduramadılar. Sonra sultanlarını üstümüze saldılar, bizi birbirimize düşürdüler. Ama yetmedi demek. Vay. Oyun büyük yeğenim.
Boş ver oğlum, çok televizyon izliyor baban ondan böyle. Neyse sen bulaşıkları yıkamayı unutma değil mi?
Hayırdır? Niye ben bulaşıkları yıkıyorum? E biz bulaşık çıkartmadık ki baba.
Bak düştük birbirimize. Uyanın artık, görün oyunu.
Ya bir şey diyeceğim baba. Bu dostunu yakın tut, düşmanını daha yakın demiş ya Sun Tzu. Sıntuzu ne, öyle okunmaz o. Sanzu öyle söylenir. Sanzu.
Sen nereden biliyorsun ki doğru söylenişini ha?
Ee,
Yoksa...
Abi şu tuş ne işe yarıyor biliyor musun?
Bilmem ki ne işe yarıyor?
Bütün televizyon sesini kapatıyor.
Oo, nasıl biliyor benim oğlum abisi ya?
Aferin,
bak nasıl abisini geçecek vallahi senden İyi olacak bir çocuk kesin.
o. Abi peki balinalar neyle beslenir?
Balinalar küçük balıkları falan yiyordur.
Hayır, plankton.
Oo ne çok şey biliyor, görüyor musun abisi? Bak
nasıl cayır cayır vallahi abisine nasıl düşüyor benim oğlum.
Peki Su yüz derecede kaynar.
su kaç derecede kaynar? Evet ama deniz seviyesinde.
Lan torunum abisine döşedi ışlandım lan, nasıl cevabı? Abisine, abisine kapak, kapak oldu be. Bilgisayar işletim sistemi hangi rakamlarla çalışır?
Bilmiyorum baba.
Hadi bir ve sıfır olacaktı yavrum, ne oldu? Hadi bakalım hepinize taka taka tak keser sapı. Ne oldu anam? Hadi biliyordun onu bunu, hadi bakalım. Hiç utanmıyor mu beş yaşında çocukla silik yarıştırmaya sen? He? Çok sıkıldım kızlar. Akşam rakı balığa çıksak mı?
Ay bence de çok güzel olur değil mi Cansu?
Ay çok iyi olur. Ne zamandır içim sıkılıyordu. Çıkalım şöyle takılalım. Kafamız dağılır ya. Ebru'nun dediği yer neresiydi Ebru? Ebru nereye gitti? Kanka Ebru ilişki yaptı artık. Biz beraber şey yaparız. Ha, tamam ikimiz çıkalım o zaman. Karar verdiniz mi? Nereye gidiyoruz? E sen sevgili yaptın diye Caner'le falan. Ayrıldık ya, gelebilirim, sıkıntı yok. İyi tamam o zaman üçümüz. Gene kayboldu bu. Biz beraber takılalım. Neyse biz ikimiz şey yaparız. Kim kim üçümüz mü gidiyoruz? İsterseniz şey yapabilirim ben.
Bu sıkıntı olmaz Caner.
Caner'e haber verin, bir şey yok demez.
Taksiyle gidelim ama şey ya, arabaya. Ne diyor anlamıyorum ki. Çeken bir yere ilişkisi mi çekmiyor? Türk Telekom'da mı çalışıyor çıktığı çocuk? Ne bu? Yok kanka şu anda ayrılıp barışıyorlar, ondan böyle gidip geliyor gidip geliyor böyle. Of. Merhaba. Merhaba Ezgi ben. Memnun oldum Ezgi. Hangi bölüm? Edebiyat senin? Aa ben de edebiyattayım, ne tesadüf ya. Aa ne güzel tesadüf. Hem aynı bölümdesiniz hem yurtta aynı odada kalıyorsunuz. Şahane. Hadi hadi yerleşin siz, anlaşın kaynaşın hadi. Yemekler kötü, internet çekmiyor. Son giriş saati çok erken ya.
Sen de duydun mu? Evet, neyin sesi bu?
Bir şey değil mi? Bence sizinle çok iyi anlaşacağız.
Kızlar ne oluyor? Hayırdır? Sana bir şey var bu odada. Vallahi benim bir şey var.
Buradan da sizler gibi bu odada kalan bir üniversite öğrencisiydi. Üniversite hayatı boyunca hep eve çıkmak istedi ama asla çıkamadı. Sonra bir gün evci izni aldı ve bir daha ondan haber alamadık. O gün bugündür hayaleti bu odaya kim gelse onları eve çıkmaya ikna etmeye çalışır.
Tamam da internet düzelecek mi ya? Çok mu yavaş?
Bu kadar şey anlattık, buna mı takıldın?
Kankacım ya ben bu ara biraz sıkıştım da bana bir beş yüz lira borç versen ay sonunda ödesem. Ayıp ediyorum kankacım. İyi bana söylesen ben göndereyim sana.
Bakalım İnstagram alemi ne yapıyor? Ömer benden borç aldı.
Ya kardeşim sana milyon kez diyoruz güvenme şu insanlara.
Öyle.
Bundan sonra güvenmeyeceğim kimseye vallahi.
Ha şey, güvenmeyeceğim demeyelim de herkes aynı değil diyelim. Hem bak sana kek yaptım.
Doğru. Herkes aynı değil. Ya bacım ne keki ne kurabiyesi, adamı alenen salak yerine koydular.
<laughs> Evet salak olursun bazen ama yine de insansındır. Malak da olabilirsin bazen. Hatta dalak olabilirsin ama patlamazsın mesela.
Ya dellendirmeyin beni Nil. Hadi bir git gözünü seveyim daha tepe gez. Telefon çekiyor mu diye kontrol et. Hadi çıldırtmayın beni oğlum, bana bak bana.
Bilemem ben kimseyi, e kimseye, kimseye.
Ay Nil'ine de kekine de ya. Apandisit o, dalak değil zaten. Bir tanem alışverişten sonra yemekli gelmiş. Acıkmış mı benim bir tanetim? Tabii yeriz. Hadi gidelim mama yiyelim. Hadi hadi gel. Ne yiyeceğiz hayatısım?
Ya hamburger yiyelim mi? Ne zamanlarını yemedim.
Tamam hacı yeriz de ne böyle sarmaşık gibi dolanıyor ya? Ne oluyor ya sana? Yok bir şey ya, hadi gidelim seni giydirekler. <laughs> Berduş. Allah Allah, sen niye böyle davranıyorsun? Gelsene bir içeri.
Aşkım sen niye böyle dışarıda garip davranmaya başladın?
Aa, hiç demeden üzmüş müyüm ben bir tanesini? Tamam dikkat ederim. Hadi gel. Hadi bebeğim. Allah Allah, ben büyüttüm herhalde çok. İyi misin bir tanesi? Aga bu parfümü az sık be. Ne biçim sıkıyorsun? Kokuyu görüyorum lan.
Bu kapıda bir şey var. Çıkınca sana bir şey oluyor. Gelsene mi? Gel gel. Tam eşikte dur şimdi. Kafanı içeri yatır. Şimdi soracağım soruya böyle kafanı eksen çizerek cevap ver, tamam mı? Alışverişten sonra da sinemaya gidelim mi?
Gidelim bir tanem baco. Çok uzun be üç saat ha.
Aa, bu kapıda hakikaten bir şey var ha.
Lan ne taktın kafaya bu kapıyı bir tanem sen, kapı tane bir mi yaptı? Evet, sekiz yüz elli lira, dört taksit yapıyorum.
Hayır, tek geçelim.
Tek geçeyim.
Evet.
Okay. Bir telefon numarası alabilir miyim?
beş yüz seksen üç.
Birader bir müşteri geldi. Üf, sekiz yüz elli liraya tek attım.
Kanka sende numarası var mı? Versene, bize de verir belki.
Kanka var numarası ama bak sorarsa benden aldığını söyleme.
Saçmalama, söyler miyim be? Alo iyi günler. Sub-Zero su arıtma sistemlerinden Elif ben. Bir kampanyamız var ama.
Teşekkürler, düşünmüyorum.
Oldu peki, teşekkürler, iyi günler. İyi günler.
Kanka sen yarın ara, vallahi beraber olduğumuzu anlayacak bak, yapmayın ya.
Obur Tobur Çipre Çiftliği, ilgilenir misiniz?
Nasıl yani?
Ne diyeyim lan? Hafta sonu çocukları pikniğe götüreceğim, çiftliğe bakar mısınız de. Oğlum ilgilenir misiniz?
Pardon, numaramı nereden buldunuz?
İyi günler. Oh, valla çok korktum lan, kapattım.
Müsaadeniz olursa
Ben kendisine bir bayram mesajı göndermek isterim.
Valla ben bir daha arayacağım. Kanka arama, gözünü seveyim arama, vallahi anlayacak ya.
Aha, attığın S M S'in ekranını alıp Twitter'da paylaşmış. Nereden buluyorsunuz numaramı diye. Yapma ya. Ben senin adını söyleyeyim o zaman, benim başım yapma.
Abi niye beni söylüyorsun? Ben ne yaptım abi?
Şey desin, Umumi tuvaletin kapısının arkasında gördüm desin. Hı. Bu ne oğlum ya? Ben diyete başladım, böyle olmayacak. Hacı zor böyle be. Ne yapacağız?
Zor tabii kanka ama şu bir iki günü bir atlatalım bak nasıl alışacağız.
Etraflarını sarın beyler, kaldır elleri sen de. Kaldır kaldır kaldır.
Ne oluyor lan? Hop hop. Hadi kaldır elleri, kaldır kaldır kaldır.
Ne oluyor oğlum, siz kimsiniz ne?
Ne oluyor hacı? Ha?
Soru sorma kardeşim, açıklama yapılacak birazdan. Sen kaldır ellerini.
Değerli iş organlar, düzensizliği bozmaya yönelik faaliyetlerinizden dolayı yönetime el koyduk. İkinci bir emre kadar sağlıklı beslenmek yasaklanmıştır.
Hain puştlar.
Şimdi de Anadolu'dan türküler.
Ya o kadar türkü var, pastırmalı falan niye bir şey açıyoruz ya? Allah Allah.
Sokarlar diyete ya, ben pizza söyleyeceğim. Ama pazartesi kesin.
Ağladım geceleri kalbindeki acıları Tekin'den bana git.
Geç, geç bir tane hadi. Haydi. Özge, annen arıyor. Annemse alayım ben. Anneciğim iyi akşamlar.
Kızım ne yapıyorsunuz?
Valla giydik pijamaları işte kızlarla beraber film izlemek için televizyonun başına yollanıyorduk.
İçki falan içmediniz değil mi?
Ya zinhar alkol falan aldım. Kapat yatacağız falan de. Bir tamam sen bir sakin ol, bir sus. Çünkü
İnanayım mı içki içmediğinize ha?
velev ki alkol almış olsak anneciğim, o kafayla şu kelimeleri nasıl düzgün telaffuz edebilirim ki? Arı gibi uç, kartal gibi konbede, sen kör olma da ben patron raylarım can yakabilir ha pardon ya. Ey bir mini mikrofon.
Aferin kızıma. Hadi selam söyle arkadaşlar.
İletirim efendim. Peder Bey'e hürmetler. Bir saniye, sen o kafayla nasıl rap yaptın? Bir daha yapsana.
Söyleyeyim mi tanem? Bovi. Bovi, Bovi. Eski sigara kapı.